Özelleştir.
Evet, Maraş'tan gelen abonelerimiz. Geldik. Geldiniz daha doğrusu.
Evet.
Denizli'yi bir turladık, gezdik, tozduk. Çayımızı, kahvemizi içtik.
Evet.
Pan yapmayı öğrendik. Şimdi son bir deneme yapacağız panda. Yap bakalım pan, görsün diğer takipçilerimiz nasıl yaptığını.
Evet. Usta pan yaptırıyor da. Şimdi onları da götüreceğim. Şey yapacağım. Bilmiyorum. Şu senin dediğin hedefi ayarladım ya. Hani
Pan pan diyordum. Çekeceksen çek.
çekeceğim, dur bir dakika. Şimdi ben kamerayı şöyle çevireceğim. Telefonum şarj olduğu için kamerayı yaklaştıramıyorum fazla ama şöyle çevirdim. Şöyle kamerayı döndür. Önce ben bir kendim döneyim şöyle. Kablolar elimde. Evet. Abonelerimiz eğitim alıyor. Tekrar eğitim görüyorlar. Şurayı dön. Görüntü.
Gayet güzel. Hiç acele etme. Aynen bu şekilde yap. Hani ben 1,5 dakikada bitiriyorum ya. Sen 5 dakika 10 dakika sürsün. Elin alıştıkça, ustalaştıkça kendiliğinden hızlanır o. Sen hızlı yapmaya çalışma. Kaçırırsın altını. Bu şekilde çalışmanız gayet güzel. Biraz önce izlediğiniz videoda ben pana dahi bakmadım farkındaysanız. Su bulanıktı, çamur halindeydi. İçi gözükmüyordu. Ama nasıl tutuyordum altını? O el alışkanlığı. Şimdi siz de böyle pan yapa yapa alışacaksınız. El otomatik çalışacak artık orada.
Yeni gelenler hoş geldin.
Evet, yeni gelenler hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Az daha dik panı alver yaparken daha rahat gitsin malzeme. Malzeme kaçacak diye korkma. Sen çökertmeyi yaptığın sürece malzeme kaçmaz. Su üstten hafif malzemeyi sıyırır götürür. Senin altının ağır aşağıda.
Eğitimlere devam. Yeni gelenler hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ahmet hoş geldin.
Ahmet Usta hoş geldin.
Topla malzemeyi, çökertme yap. Topla hepsini. Dibe toplama. Yatık topla.
Abonelerimiz eğitim almaya devam ediyor. Ustamız burada
Dik biraz daha panı. Dik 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 dik.
eğitim vermeye devam ediyor.
Şimdi al ver yap. Hafif titreşim ver su giderken.
Ben de burada onları izliyorum.
Çok hafif titreşim ver. Aynen böyle.
Karolin hoş geldin, sefa getirdin. Evet.
Hafif titreşim ver. Aynen böyle. Dik biraz da panı, rahat ol. Küçük titreşim ver su giderken.
Evet. Korkma korkma, yap, devam. Suyun içinde salla biraz. Suyun içinde.
O büyük taşı elinden alsana. Suyun içindeyken al. O taşları suyun içindeyken al. Karolin teşekkürler.
Devam devam. Titret hafif böyle. Hafif titret. Aksın demir tozu. Sen panı zıplatmadığın sürece altın kesinlikle gitmez. Demir tozu akar gider sadece.
Abla niye çok cızıltı geliyor?
Anlamadım.
Cızıltı niye geliyor?
Şimdi topla hepsini.
Bilmiyorum ki.
Bol suyla içine topla.
Bende bir sıkıntı yok. Var. Evet, bana da geliyor. Bana da geliyor.
Kulaklık falan var mı?
Hayır. Bir dakika. Şu an nasıl? Şu an iyi mi? Sesi mi kapalı?
Çok az kesiliyor.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Az suyla küçük titreşim ver, korkma. Az suyla küçük titreşim ver.
Şu an abonelerden eğitim almaya gelenlere ustamız eğitim veriyor.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Altın yoğun olunca
Usta biraz kaçıyor gibi ya.
yok, kaçmıyor.
Kaçmaz kaçmaz. Üstteki dişlerde kalır.
Bak en altta dişte yok doğru düzgün.
Panı zıplatmadığı sürece hiçbir şekilde kaçmaz. Topla şimdi malzemeni. Suyla.
Acemi, daha acemi olmasına rağmen güzel pan yapıyor.
Abla senden daha mı güzel yapıyor bilmem.
Yapıyor yapıyor maşallah. Yeni gelenler hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Evet, gayet güzel. Yeterli.
Tamam. Şimdi videoyu sonlandıracağım. Söylemek istediğim bir şey var mı kardeşim? Gayet güzel pan yaptın.
Vallahi abi gayet güzel bir şekilde panımızı yaptık. Ben Maraş'tan geliyorum. Yani 900 kilometre yol geldim. Hani inanmayıp, güvenmeyip varsa hiç tereddüt etmeyen gelsinler. Hani biz tereddüt etseydik şu an 900 kilometre zaten boşuna gelmiş olurduk.
Aynen.
Aynen.
Ama boş olmadı. Gayet yok olmadı.
Senden herhangi bir talebimiz oldu mu?
Sadece bir aboneliğim oldu. Onun dışında herhangi bir ücret talep etmediler.
Aynen. Herhangi bir ücret almadık biz. Gayet de güzel ağırladılar. Allah razı olsun. İkisine çok teşekkür ediyoruz.
Çayımızı,
Buradan.
Allah sizden de razı olsun.
kahvemizi içtik, yemeğimizi yedik.
Karnımızı doyurdular, bizi gezdirdiler. Çok teşekkür ederiz.
Denizli'yi gezdik.
Sizden de Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Çıkın çıkın gelin.
Aynen. Siz de buraya gelin, eğitimlerinizi alın.
Daha 25 yaşında ya.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Maraş'tan gelen abonelerimizi pan yapmayı öğrettik. İşin inceliklerini anlattık. <laughs> Artık derelerine gidip altınları çıkaracaklar.
Evet.
Herkese bol sarılar, bol nasipler. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Arkadaş.